Selam arkadaşlar, Temu severler ya da Temu meraklıları. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda Temu'dan yapmış olduğum alışverişe bakacağız. Gelen ürünleri hep birlikte kutusundan çıkarıp hem fiyat hem de puanlamasını birlikte yapacağız. Ancak videoya başlamadan önce aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Öncelikle ben birkaç tane soru hazırladım. Hızlıca bunlara cevap vereyim. Sonrasında kutu açılışımıza birlikte geçeceğiz. Birinci soru olarak Temu nedir, güvenilir mi diye bir soru sormuşum. Arkadaşlar Temu hepimizin bildiği üzere Çin'den dünya pazarına açılan bir online e-ticaret alışveriş sitesi. İçerisinde direkt üreticilerden biz son kullanıcıya ürün tedariği yapan bir ara bir kuruluş. Tabii ki büyük bir firma olmasının aracılığıyla ve aradaki daha çok komisyon ödememize neden olan süreçlerin de kısalmasıyla birlikte ürünlere makul fiyatlara ulaşabiliyoruz. Ve önümdeki siparişten de görebileceğiniz üzere ve YouTube'da birçok videoda görmüş olduğunuz üzere siparişlerin sıkıntısız gelmesi sebebiyle Temu'nun güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Arkadaşlar ben siparişimi dört Temmuz'da verdim. on iki Temmuz'da ürün ülkemize giriş yaptı ve yirmi iki Temmuz'da da kargo firması aracılığıyla ücretsiz bir şekilde kapıma kadar teslim edildi. Temu'daki en büyük kafa karışıklıklarından bir tanesi de alt sınır arkadaşlar. Alışverişlerde biliyorsunuz ki alt sınır uyguluyor Temu ve bu şu şekilde oluyor. Ben dört Temmuz'da sipariş verdiğimde alt limit dört yüz seksen T L idi. Daha sonrasında birkaç zaman sonra bu limit dokuz yüz seksen T L'ye çıktı ve en son on beş Temmuz'dan itibaren de alt sınır daha önce alışveriş yapanlar için bin yedi yüz T L, ilk kez alışveriş yapacak olanlar içinse iki bin T L'ye çıktı. Diğer bir soru olarak kredi kartı bilgilerim çalınır mı diye bir soru sormuşum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tarz e-ticaret sitelerinde ödemeleri kredi kartlarımız aracılığıyla yapıyoruz. Ve bu alışverişleri yaparken de ya kartımızın fiziki numarasını ya da mobil bankacılıktan oluşturduğumuz sanal kartlar ile ödemelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Ben bu tarz sitelerde sanal kredi kartı kullanarak dolandırıcılık ve herhangi bir olumsuzluk durumunu minimize ederek bu şekilde alışverişlerimi yapıyorum. Size de tavsiyem kullanmış olduğunuz kredi kartınıza sanal kredi kartı tanımlayarak alışverişlerinizi tamamlamanız. Unutmayın, hiçbir yerde yüzde yüz güvenlik diye bir durum söz konusu değil. Elbet bir şekilde bir sorun maalesef çıkabiliyor. Çıkma ihtimali var. Gümrük vergisi ne şekilde oluyor diye sormuşum. Yapmış olduğunuz alışveriş tutarının yüzde otuzu kadar oluyor. Evet, Temu standart olarak yüzde otuz gümrük vergisi ürün fiyatlarına ekliyor. Arkadaşlar bazı ürünlerin gümrük vergisi yüzde on olabiliyor, yüzde on beş olabiliyor. Değişik kademeleri mevcut. Ancak Temu standart olarak yüzde otuz ilave yaparak alışverişleri tamamlatıyor. Ve son soru olarak da en fazla kaç adet ürün alabilirim diye sormuşum. Arkadaşlar ben her üründen birer tane aldım. Denemek için küçük bir üründen dört tane aldım. Ve bu şekilde alışverişlerim yine sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Yani burada dikkat etmeniz gereken ürün boyutları olarak Hacim değeri olarak yüksek değerlere ulaştığı zaman gümrükte takılma riski tabii ki var. Yani örneğin siz bir ayakkabı alıp bu ayakkabıdan dört beş tane alırsanız bunun tabii ki gümrüğe takılma riski var. Ancak bu tarz durumların da önüne geçmek adına tanıdıklarınız vasıtasıyla birer tane sipariş vermek her halükarda daha mantıklı ve sorunsuz olacaktır. Ve tüm sorularımızı tamamladığımıza göre hadi artık şu kutuları açalım. Evet dostlar, ben burada tam olarak on altı adet ürün siparişinde bulundum. Hepsi birbirinden farklı. Dediğim gibi sadece bir tanesini denemek için aynı aldım. Vermiş olduğum bu siparişin toplamı bin yüz yetmiş beş lira yirmi altı kuruş tuttu. Ve bu tutar üzerinden yüzde otuz gümrük vergisi eklendi. Bu da üç yüz elli iki T L elli sekiz kuruşa tekabül ediyor. Toplamda bu tutar üzerinden de üç yüz T L'lik bir indirim kodu kullanarak indirim sağladım. Toplamda bin iki yüz yirmi yedi T L seksen dört kuruşa tüm alışverişimi tamamladım. Yalnız size söylemem gereken bir şey var. Ben aslında bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Dün yirmi üç Temmuz itibariyle videoyu çekmiştim. Ancak hafıza kartını bilgisayara takar takmaz maalesef yazılımsal bir sorunla karşılaştım ve tüm görüntüler gitti. Ancak görüntüleri de kurtaramadım ve ikinci kez bu videoyu baştan sona çekiyorum. Bazı ürünlerin direkt kutuları olmayabilir. Bu konuda anlayışınızı rica ediyorum. Evet, ilk ürünümüz bu arkadaşlar. Burada bir adet uzaktan kumandalı led ışık bizi karşılıyor. Bu gerçekten çok kullanışlı ve güzel bir ürün. Şu şekilde kutusundan çıkartabiliyoruz. Böyle bir askı aparatı mevcut. Ancak ürünü hiçbir yere bağlamadan da bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. İçerisinde bir adet şöyle kısa bir U S B kablomuz var. Ve bir adet de kumandamız var. Bu led ışığı yüz otuz sekiz T L on dokuz kuruş aldım arkadaşlar. Şöyle U S B bağlantımızı yaptığımız zaman hemen ürün çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi burada çeşitli renk animasyonlarıyla içerisindeki motor da dönüyor. Şu an sese duyarlı olduğu için bu şekilde yanıp sönüyor. Kumandadan motorun dönmesini durdurabiliyoruz, başlatabiliyoruz. Çeşitli ışıklara geçişini yaptırabiliyoruz. Şöyle çevireyim. Tabii biraz parlak olduğu için görünmüyor olabilir. Bu şekilde dönüyor. Kumanda aracılığıyla çeşitli renk animasyonları yapabiliyoruz ya da sabit bir şekilde bırakabiliyoruz. Motoru da durdurma imkanımız var. Bu şekilde ortam ışığı yapabiliriz. Bu ürüne on üzerinden on veriyorum. İkinci ürünümüz ise Sibop kapağı arkadaşlar. Aracımın lastiğine takmak adına dört tane alüminyum alaşımlı, plastik olmayan gayet güzel bir dört adet Sibop kapağı. Bunların fiyatı ise on üç T L yirmi altı kuruş. Bu ürünlere de fiyat performans olarak puanım on üzerinden dokuz. Ve sıra geldi diğer ürünümüze. Arkadaşlar bu ürünümüzde U S B çoğaltıcı. Bildiğimiz üzere standart U S B'mizi bağladığımız zaman bir tane başlığı yedi taneye çıkartabiliyoruz. Ve buradan her birini ayrı ayrı kontrol de edebiliyoruz. Aynı zamanda altındaki bölümde ise mavi ışıkları yanıyor. Böylece hangisinin açık hangisinin kapalı olduğunu da anlayabiliyoruz. Tüm U S B'ler U S B iki sıfır. Bunun fiyatı ise altmış üç T L altmış dört kuruş. Buna da on üzerinden sekiz verebilirim. Ve bir diğer U S B ürünümüze geldik. Arkadaşlar bu ürün normalde araç içi aydınlatma olarak geçiyor. Ancak ben bunun aynısını bilgisayar masamda masa arkasıyla duvarı aydınlatmak adına kullanıyorum. Onun da yine kanalımda videosu mevcut. Bu ürün ise şöyle gayet teferruatlı dört tane bu şekilde çubuklardan oluşuyor. Yani bunlar şeffaf, böyle eğilip bükülebiliyor. Aynı zamanda arkası da bantlı, yani yapıştırabiliyorsunuz dört taneyi ve yine alışmış olduğumuz kumanda düzenine sahip. Işıkları da kontrol ederek de güzel bir ambiyans yaratabiliyorsunuz. Bu ürünün fiyatı ise yüz seksen iki T L altmış yedi kuruş. Ben severek kullanıyorum. Bunu ya televizyona ya da farklı bir dolabımın arkasına yaparak bir ortam ışığı oluşturacağım. Buna da yine on üzerinden on veriyorum. Çünkü ben ledleri çok seviyorum. Ve yine geldik diğer bir ürünümüze. Arkadaşlar burada küçük bir, şöyle görebileceğiniz üzere hoodie'miz var. Yani küçük bir kapşon. Bunu aracın vites topuzuna takıyorsunuz. Buradan altından vites topuzuna getirdiğiniz zaman şuradan da vites başlığına oturtuyorsunuz. Güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bunu da yine aracın vitesine takmak için kullanacağım. Bunun fiyatı ise elli T L sekiz kuruş. Buna da on üzerinden dokuz veriyorum. Ve dostlar sıra geldi diğer ürünlerimize. Bu aslında çoklu olarak aldığım dediğim ürünler. Bu ürünlerden dört tane aldım. Şöyle görebileceğiniz üzere. Allah'ım gerçekten çok şirin. Bakın gördüğünüz gibi bir D J ördek. Burada bir P U B G başlıklı pervaneli bir ördek var. Bir tane de şöyle kovboy şapkalı ve tüfeği olan bir ördek var. Bunlar tabi böyle gelmiyor. Ben bunları kurdum. Bu şekilde çıkıyorlar poşetinden. Tüm aksesuarları içerisinde mevcut. Bunları da tanesi yirmi yedi T L altmış beş kuruş aldım. Şu P U B G'li olanı da otuz beş T L kırk kuruş aldım. Bunlar dediğim gibi aynı kategoriye giren ürünlerdi. Ben şansımı bunlardan yana kullandım. Bunlar da sorunsuz bir şekilde geldi. Bunlara da on üzerinden on veriyorum. Ve sıra geldi diğer ürünümüze. Arkadaşlar burada elli adet Japon markalarının, yani J D M dediğimiz araçların stickerları var. Şöyle görebileceğiniz üzere çeşit çeşit elli adet farklı aracın sticker'ı var. Bunları istediğiniz herhangi bir yere şöyle görebileceğiniz gibi yapıştırmasını yapabilirsiniz. Arkasındaki etiketinden çıkarıp kullanabilirsiniz. Ben bunlardan birkaç tanesi kupa bardaklarım var. Sade şekilde duran, onlara yapıştırıyor olacağım. İşte bir kısmını dolaba, kapağı vesaire herhangi bir yere yapıştıracağım. Bu elli tane ürünün fiyatı otuz beş T L dokuz kuruş. Bunlar da artık puanlamasına gerek yok ama gene bir on üzerinden dokuzu var. Ve yine Temu alışverişlerinin vazgeçilmez ürünlerinden biri olan gözlüğe geldik arkadaşlar. Her videoda görüyorsunuzdur mutlaka bir gözlük çıkıyor. Ancak ben normal bir gözlük almaktansa biraz troll olsun diye şöyle değişik bir gözlük aldım. Hemen gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi şöyle takfulu gözlüğü aldım arkadaşlar. Bu gözlüğün fiyatı on dört T L doksan yedi kuruş. Tabi bu böyle günlük kullanıma uygun değil ancak böyle fotoğraf çekerken ne bileyim Instagram'a değişiklik olsun diye sahil kenarında bir yerde dururken çekip atabileceğiniz bir gözlük. Buna da yine on üzerinden dokuz veriyorum. Yalnız ben bu Çin ürünlerini seviyorum galiba. Hepsine yüksek puan verdim. Ve yine diğer ürünümüze geldik. Arkadaşlar burada bizi bir adet kulaklık standı karşılıyor. Şöyle bir parçası var. Böyle de zemin bölümümüz mevcut. Buraya bu şekilde oturtturduktan sonra şu şekilde kullanabiliyoruz. Böyle beyaz sade göründüğüne bakmayın. Benim hobi boyalarım var. Akrilik boya olarak kullandığım. Onlarla böyle kırmızı siyahlı desenler yaparak, boyama yaparak bunu daha da güzelleştireceğim. Bunun fiyatı ise kırk sekiz lira altmış bir kuruş. Puanlama olarak bakacak olursak on üzerinden yedi verebilirim. Ve yine geldik bir diğer led ürünümüze. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada beş metrelik bir led bizi karşılıyor. Şu şekilde makarasında hazır. Burada da U S B aparatı mevcut. Ancak bu uzaktan kumandalı değil. Burada basma butonlu bir mekanizması var. Oradan kontrol edilebiliyor. Ben dediğim gibi led ışıkları çok seviyorum. Ondan dolayı bunu da aldım. Bu led ışığı ise yüz elli üç lira on sekiz kuruş aldım arkadaşlar. Puanlamam ise on üzerinden on. Çünkü ledleri seviyoruz. Ve bir diğer ürünümüz şu saç ya da başımız için masaj aleti diyebileceğimiz küçük bir aparat arkadaşlar. Şöyle bastırarak şöyle okşama gibi masaj yapabiliyor. Çok kullanışlı değilmiş. Aslında bunlar çok kullanışlı olurdu ama bu tam olarak beklediğim etkiyi sağlamadı. Bunun fiyatı ise on iki T L elli dokuz kuruş. Puanlama olarak ise on üzerinden beş verebilirim. Ve bir diğer ürünümüz ise arkadaşlar bir adet çanta olacak. Şöyle yaz dönemlerinde ya da genel olarak kullanabileceğimiz iki gözlü, şurada küçük bir gözü olan, burada ise büyük bir gözü olan, şuradan çantanın dibinden şu üst bölüme kadar kullanılabilen bir çapraz asabileceğimiz çanta. Bunun fiyatı ise altmış beş T L doksan yedi kuruş olarak kayıtlara geçti ve gerçekten kullanışlı bir çanta. Ben bu tarz ürünleri seviyorum. Normalde farklı bir çanta kullanırım ancak mesela video çekmeye gittiğim zaman küçük D J I Osmo Pocket'ı üçü rahatlıkla koyabileceğim, mikrofonlarımı koyabileceğim bir çanta. Puanlama olarak ise on üzerinden dokuz verebiliriz. Ve geldik videomuzdaki son ürüne arkadaşlar. on altıncı üründeyiz. Burada da yine Temu'nun vazgeçilmez siparişlerinden biri olan masaj tabancası var arkadaşlar. Bunu da yine iki yüz doksan sekiz T L altmış yedi kuruşa aldım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca gösterecek olursam.
Şöyle bir tabancamız var. Burada açma kapama butonumuz var. Uzun süre bastığımız zaman açma kapama açılıyor. Bas bırak yaptığımız zaman da altı kademeli sertlik ayarı var. Ona göre sertlik ayarını yapabiliyor. Yine uzun süre basılı tutunca kapanıyor. Type-C ile şarj oluyor bu arada. Hem de böyle güncel bir ürün olması da büyük bir avantaj. Böyle şarj başlıklarımız var arkadaşlar. dört çeşit. dört çeşit şarj başlığını yerleştirdikten sonra şöyle açtığımız zaman bu şekilde yavaş çalışıyor. Şöyle bastırmadığınız zaman yavaş yavaş masaj yapıyor. Ancak biraz hızlı bastırırsanız kademeyi artırıyor kendisi otomatik olarak. Gördüğünüz gibi hiçbir tuşa basmadan kendisi otomatik olarak artırıyor. Böylece kendiniz bu şekilde vücudunuzdaki kan dolaşımını artırabilirsiniz. Gerçekten baktığınız zaman pratik ve kullanışlı bir ürün. Yine bu ürünümüzün yanında arkadaşlar kutumuzdan şöyle otuz kırk santim uzunluğunda bir de Type-C U S B kablo çıkıyor. Böylece bir adet Type-C kablomuz da olmuş oluyor. Bu tabancayı da puanlamam on üzerinden on arkadaşlar. Evet dostlar, böylece Temu alışverişimizi tamamladık. Tüm süreci sizlere şeffaflıkla aktardım ve bildiklerimi de sizlere soru cevap şeklinde söyledim. Onun haricinde tabii ki genel olarak baktığımız zaman her videoda söyleniyor işte kalitesi şöyle, kalitesi böyle. Arkadaşlar bunlar sonuç itibariyle Çin malzemesi, Çin ürünü. Malzeme maliyetine göre baskı yaptırabiliyor. Yani ne kadar maliyet baskısını az tutarsanız ona göre kalitesiz oluyor. Bunlar da genel olarak baktığımız zaman orta kaliteli ürünler. Temu'dan almış olduğunuz her ürün avantajlı ürün olmayabilir arkadaşlar. Bazı ürünler Türkiye ile eşdeğer fiyat olabiliyor. Ya da bazı ürünler aynı sitede farklı satıcı tarafından daha ucuz fiyatı da satılıyor olabilir. Bunun gibi birçok kriter var. Bunları değerlendirerek almakta fayda var. Sonuç itibariyle Çin'den e-ticaret üzerinden online alışveriş yapıyoruz ve ürünler bu şekilde geliyor. Ve tabii ki tercihinize bağlı olarak, beklentinize bağlı olarak iyi veya kötü ben buna göre değerlendirmemi yaptım diye düşünüyorum. Genel olarak Temu hakkındaki fikrim olumlu ve tabii ki keşke burada dezavantaj olarak bu alt limiti yükseltmeselerdi daha iyi olabilirdi. Ancak burada işte operasyon maliyetleri, diğer ülkeye girişlerdeki gümrükleme süreçleri vesaire, herhalde bunları daha da kısaltabilmek adına böyle bir aksiyon aldılar diye düşünüyorum. Ve böylece videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.